Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün günlerden, tanımayanlar için önce kendimi tanıtayım. İsmim Kadim Alıcı. Malum Sivas'ın Şarkışla ilçesinde Kangal Köpeği Üretim Çiftliğim var. Yıllardır bu işi yapmaktayım. 40 yılı aşkındır. Şimdi tekrar ben bu videoyu niye çekiyorum? Bu yavrulardaki kanlı ishal hastalığı için çekiyorum arkadaşlar. Daha önce de birkaç video yayınladım birkaç yerlerde, bilmiyorum. Kimi inandı, kimi inanmadı. Fakat ben bu kan ishal hastalığına çare buldum dedim. Ve 10-15 arkadaşımıza gönderdim bu ilaçtan. Hepsi memnun kaldı. Hiçbir tane fire veren olmadı Allah'a şükür. Dediğim gibi yani bir şurup alıyorsunuz benden arkadaşlar. Yavru 25 günlük, 30 günlük olduğu zaman bir 5 cc ağızdan içiriyorsunuz, tamam. Allah'ın izniyle hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Ha, bu videoyu da şu amaçlı çektim bugün. Bu yavrulardaki kanlı ishal hastalığı için. Bazı arkadaşlarımızın, çoğu arkadaşlarımızın, bazı demeyelim, yavruları kanlı ishal hastalığına yakalanıyor. Yakalandığı zaman tıbben çaresi yok. Tek çaresi var. Defalarca söyledim, yine söylüyorum. Tek çaresi Poliglop diye bir panzehri var. Bir iğne, 5 yavruluk bu iğne. İthal gelen bir iğne. Ama Türkiye'de şu anda veteriner hekimlerde var mı yok mu bilmiyorum. Yani diğer türlü hiçbir iğne, almış olduğunuz iğne, ilaç hiçbir fayda etmez. Boşa masraf yaparsınız. Başka bir çıkar yolu yok. Sadece ve sadece Poliglop diye bir iğne. Yaklaşık 2 yıldır ben bu videoları çekiyorum, arkadaşlara söylüyorum. Kimisi penisilin vur diyor, kimisi işte bilmem şunu yap diyor. Değil arkadaşlar. Hiçbirinin faydası olmaz. Sadece Poliglop. Bakınız. Poliglop iğne. Heh. Şimdi gelelim köpeklerdeki bu deri hastalığına, eksama dediğimiz. Onun da çaresi şu şekil var. Geçen gün bir arkadaşımızın köpeğinin bura işte tüyü dökülmüş. Bir nevi deri hastalığına yakalanmış. Herkes uyuz diye bahsediyor. Herkes bir şey yazmış. Değil arkadaşlar. Uyuz buradan başlamaz. Uyuz ön kollardan, ön dirseklerden başlar. Sürekli arka ayaklarıyla kazır buraları. Uyuz. Bak, başka hastalık demiyorum. Şimdi bu buradaki bu hastalığın ismi büyük ihtimal, ismi demeyeyim de büyük ihtimal deri hastalığı eksama. Bunun tıbben çaresi var. Bunun da bir spreyi var bende yine. Onu sıktığınız zaman bir de üzerine krem çalıyorsunuz. İnşallah hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Ve kısa sürede köpekleriniz düzeliyor. Artı bazı köpeklerimizin burasında tüy dökülme oluyor. Bu kısmında böyle ağzıyla sürekli tırtıklayıp yiyor. Onun tek nedeni, tek sebebi et veriyorsunuz, tavuk kırıntısı veriyorsunuz, tuzsuz veriyorsunuz. Tuzsuz verdiğiniz için de hayvanda ister istemez o tüy dökülmesine neden oluyor ve orasını sürekli yiyor, büyüyor.
Dediğim gibi yiyeceğini tuzlayıp verdiğiniz zaman Allah'ın izniyle o sıkıntıyı da gidermiş olursunuz. Ve nitekim diyeceğim şu, benim sizlerden ricam, inanırsınız inanmazsınız. Dediğim gibi bu hastalığa çare buldum kanlı ishale. İnşallah gönderdiğim arkadaşlar da tekrar tekrar söylüyorum, hiçbir sıkıntı yaşamadı. Ha, alacak arkadaşlar da sıkıntı yaşamaz. Herkesin kandili mübarek olsun. Aynı zamanda bugün kandilimiz. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın arkadaş. Hoşça kalın. Kapatmamışsın ki ya.